Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı sizler için çok sevdiğimiz, başarılı ve güzel oyuncumuz Hazal Subaşı'nın yepyeni bir videosunu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Güzeller güzel oyuncumuzun yeni ve muhteşem görüntülerinden, en güzel paylaşımlarından hazırladığım yepyeni videoları izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu görüntülerin, yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.